Maitake
Mantarının faydaları neler?
Kuzeydoğu
Japonya dağlarına özgü bir mantardır. Bilimsel olarak, Grifola frondosa olarak bilinir, isminin anlamı, Japonca, dans eden mantar anlamına gelir. İnsanların değeri ve sağlık faydaları nedeniyle, bir tane bile bulduklarında, sevinçten dans ettiği söylenir. Pek çok gıdayla pişirilebilir ve yenilebilir, artık diyet takviyeleri ve toz olarak da bulunabiliyor. Son zamanlarda yapılan araştırmalar, birçok bağışıklık sistemi sorununu ve kanseri önleyici yararı olduğunu göstermektedir. Bu mantar adaptojendir ve adaptojenler, herhangi bir zihinsel veya fiziksel zorluğa karşı savaşırken, vücuda yardımcı olur. Ayrıca dengesizleşen vücut sistemlerini düzenlemek için çalışırlar. Bu mantar, tıbbi bir besin olarak kabul edilir. Japonya, Çin ve Kuzey Amerika'nın bazı bölgelerinde yetişir.
Meşe,
Karaağaç ve akçaağaç ağacının dibinde yetişir. Tipik olarak vahşi doğada olduğu gibi büyümemesine rağmen, evde bile yetiştirilebilir, genellikle sonbahar aylarında bulabilirsiniz.
Maitake
Mantarı Japonya ve Çin'de, binlerce yıldır kullanılmasına rağmen, son 20 yılda popülerlik kazanmıştır. Faydaları nelerdir? Diğer mantarlarla karşılaştırıldığında, kanseri ve diğer sağlık durumlarını önlemede ve tedavi etmede daha iyi sonuçlar vermiştir. Ayrıca genel bağışıklık üzerinde olumlu bir etkiye sahiptir. Aşağıdaki sahiptir.
besin yüküne
İçerdiği antioksidanlar şunlardır:
Beta-glukan, B ve C vitaminleri, bakır,
potasyum, lif, mineraller, amino asitler. Ayrıca yağsızdır, düşük sodyum ve kalori miktarına sahiptir, kolesterol içermez.
Bağışıklık
sistemini güçlendirir. Beta-glukan adı verilen bir polisakarit lifi içerir.
Maitake
mantarındaki beta-glukanlar, makrofajlar, T hücreleri, doğal öldürücü hücreler ve nötrofil gibi bazı bağışıklık sistemi hücrelerinin üretimini etkinleştirmek ve artırmak için çalışır. Bu hücreler bağışıklık sisteminin hastalığa karşı daha hızlı ve etkili bir şekilde savaşmasına yardımcı olabilir.
Bu,
hastalıklara karşı direncinizi artırabilir, vücudunuzun hücresel atıkları temizlemesine yardımcı olur ve doku hasarından kurtulmayı hızlandırabilir. Kanserle mücadeleye yardım eder.
Maitake
mantarındaki beta-glukanlar, makrofajlar olarak adlandırılan beyaz kan hücrelerini harekete geçirmeye ve üretmeye yardımcı olur. Makrofajlar, vücutta tümör hücrelerini emmek ve yok etmek için çalışır.
Bu,
kemoterapinin daha etkili olmasına yardımcı olabilir. Ayrıca, bulantı, kusma ve saç dökülmesini azaltarak, antikanser ilaçlarının yan etkilerini azalttığı gösterilmiştir. 2013'te yapılan bir araştırma, göğüs kanserinin önlenmesi ve tedavisinde yararlı olabileceğini gösteriyor. Araştırmacılar, bu mantarın kanserli hücrelerin büyümesi ve çoğalmasıyla savaşabileceğini öne sürüyor. Farelerde, tümör büyümesini bastırdığı gösterilmiştir. Ayrıca tümöre karşı savaşan hücrelerin sayısını artırabilir. Bu sonuç, oral yolla alındığında, insanlarda kanser yönetiminde de etkili olabileceğini düşündürmektedir. Aynı zamanda, kanserle savaşan bir proteinle beraber alındığında, proteinin etkinliğini artırmayı başardı.
Kan şekeri seviyesini düşürmeye yardım eder.
Keiko Kubo
Ve Hiroki Nanba tarafından yapılan bir araştırmaya göre, bir kontrol grubuna kıyasla, Maitake mantarı verilen farelerde, kan glukoz seviyelerinde bir azalma gözlemlenmiştir. Araştırmacılar, mantarın insülin direncini ve duyarlılığını dengelemek için çalışabileceğine inanıyorlar. Kalp sağlığını ve kilo kaybını teşvik ediyor.
Maitake
Mantarının tüketilmesi, kan basıncını düşürmeye, toplam kolesterol seviyelerini düşürmeye ve kalp sağlığını geliştirmeye yardımcı olabilecek, kilonun korunmasına sebep olabilir. Mantarlar, kalori bakımından düşük, lif bakımında yüksektir.
Bu,
Doygunluğu artırabilir. Kilo sonuçlanan, genel gıda alımını azaltmaya yardımcı olabilir.
kaybı ile
Yokota tarafından yapılan bir çalışmada, diyetlerinde başka hiçbir şeyi değiştirmeden, 30 kilolu yetişkine her gün Maitake mantarı takviyesi verildi. 2 aylık çalışmanın sonunda, katılımcılar ortalama 3,5 ila 5 kilo arasında zayıfladılar. Kolesterolü dengeler. 2013'teki bir çalışmada araştırmacılar, Maitake tozunun farelerde kolesterol seviyelerini düşürdüğünü bulmuştur. Ayrıca, enerji sağlayan yağ asitlerini artırdığı da gösterildi. Bu nedenle, araştırmacılar, bu mantar türünü tüketmenin, kan damarı ve arterleri sağlıklı tutmak için yardımcı olabileceğini düşünüyor. Tip 2 ile mücadeleye yardımcı olur.
2 diyabet
2015 araştırmasının sonuçları, tip 2 diyabetli sıçanlar üzerinde olumlu bir etkisi olabileceğini gösterdi. Çalışma sırasında, Maitake mantarı tüketimi, fare deneylerinde glikoz düzeyleri üzerinde olumlu bir etkiye sahipti. Bu mantarın insanlarda, tip 2 diyabet tedavisi potansiyeline işaret eder. Aşağıdaki sorunların tedavisinde de yararlı olabilir. Soğuk algınlığı ve grip virüsleri. Yüksek veya düşük tansiyon.
Bağışıklık
Fonksiyonu. Kemoterapinin yan etkileri. Yemek düzenine nasıl ekleyebilirsiniz? Sağlığınızı artırmak için Maitake kullanıyorsanız, normalde mantar eklediğiniz herhangi bir yemeğe ekleyebilirsiniz. Kızartmalara, salata, makarna, pizza, omlet veya çorbalara eklenebilir. Mantarı tereyağında kızartabilir ya da ızgara yapabilirsiniz.
Maitake
Güçlü bir tada sahiptir, bu yüzden yiyeceğe fazlasını eklemeden önce tadına bakın. Taze Maitake alıyorsanız, raf ömrünü artırmak için hepsini satın alın. Buzdolabında bir kağıt içerisinde ya da kese kağıdında saklayın. Çiğken dondurucuda saklayabilirsiniz, böylece taze tutabilirsiniz.
Maitake ayrıca bir
Sıvı konsantresi olarak veya kapsül formunda alınabilir. Yüksek doz almadan önce, daima doktorunuza danışın ve reaksiyonları dikkatlice takip edin. Alışılmadık bir semptom veya rahatsızlık yaşamaya başlarsanız, kullanmaya devam etmeyin ve doktorunuza danışın. Fark edilebilir bir semptom hissetmeniz, birkaç hafta veya ay sürebilir.
C vitamini ile alınma.
Faydalarını artırdığı söylenir. Risk faktörleri.
Bayat.
Olmadığı sürece, yani taze ise kolay sindirilebilir. Ancak bayatsa, mantarın dayanıklılığı sindirimi zorlaştırabilir. Mantarı pişirmek, sindirilebilirliğini artırabilir. Alerjik reaksiyon ve mide rahatsızlığı nadir olmakla birlikte, görülmesi mümkündür.
İyi tolere edilir.
Şeker
Hastalığınız varsa, yemeden önce doktorunuza danışmalısınız.
Maitake
Kan şekeriniz üzerinde etkili olabilir.
Ayrıca tansiyonunuzu düşürebilir.
Bu yüzden hipotansiyonunuz varsa, seçenekleri doktorunuzla konuştuğunuzdan emin olun. Herhangi bir ameliyattan sonraki 2 hafta içinde veya kanama bozukluğunuz varsa, yememelisiniz. Hamileyseniz, emziriyorsanız veya otoimmün bir hastalığınız varsa, kullanmadan önce doktorunuza danışın.
Videomuzu burada.
Da noktalıyoruz.
Bu videonun
Faydalı olduğunu düşünüyorsanız, lütfen beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
hepinize.
Sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.